Yeni bir şey videosu daha. Bu sefer 16 PC de arkadan ses gelirse özür dilerim çünkü dernekteyiz. Burada mutlu olabilirsin ama ileride çok mutsuz olacaksın. Ha! Kötü adamız. Para kazanmış gibi havalara girme istersen. Çünkü birazdan olacağın şey malum. Yani neyse benim boşuna. Hadi bırakın sevmesin ya. Ne oldu böyle mutsuz olursun. İşte şaşırırsın hapis. Ah, kalbi kırıldı arkadaşlar. Ya bunu söyleyeyim diye senin kalbin kırılamaz abicim. Duygusal bir şeyde miyiz, bölümde miyiz anlayamadım gitti ya. Duygusal bir videoda mıyız yani? Ben anlamıyorum seni gerçekten. Arkadaşlar şurada 300 page yazıyor ama bizim, yani pardon ne 300'ü? 3000 yazıyor ama bizim amacımız bu değil. Bizim amacımız 10, 16 yapmak. Ondan sonra da 20 yapmak. Neyse devam edelim. Heh, üzülüyor. Öyle be. Ama yapacak bir şey yok. Heh, korktu işte. Korktu başına geldi. Burada gözleri şaşırmış. Dudağı bükülmüş. Öyle bir adama dönüşmüş bu sahnede ya. Burada ise bir gözün karanlık, hatta göz bebeği yok onun. Diğerinde gözü yok. Anlamadım gitti. Ve korkma müziği yani bir de onun gidiyormuş gibi bir müzik. Ve Doors. Ve arkadaşlar müziği ise FNAF. FNAF'tan. FNAF 3'ün kötü endingi. Ben size videomda anlatmıştım, onu izlersiniz. Ama şu an yayınlamadım tabii. Yani öyle böyle değil. 6. page. Ya korkmuyorsun işte, korkmuyorsun, itiraf et ya. Şu Allah'ın yapmış şurada bak bir de. Rüzgarda havalanırmış gibi. Tövbe tövbe, sanki pırtlamış gibi ya. Allah ya, tövbe tövbe. Utan biraz, utan. Terbiyesiz. Heh, burada silah sesiyle dönüştü bir iskelete. Abi bir dakika, kafiye mi yaptım ben? Yani şöyle dedim arkadaşlar. Vuruldu bir silah sesiyle dönüştü bir iskelete. Aslında kafiye de oldu gibi, evet evet. Ve bu iskelet kafacık. Neyse. Sonic'in ters müziği. Sonic X'nin 9.5 vampire dönüşmüş ya. İskeleti bırakın, vampire dönüşmüş. Vampir. Burada da doğru gözleri var. Göz yiyor Doors'un gözlerini. İçte yiyorum ama sana musallat olunca bakalım böyle ne yapacaksın?
9.75 gibi bir şey. Yani bu arada çok sıcakladım arkadaşlar. Çünkü burada şey var, bir tane ateşli şey, adını unuttum. Neyse. Bunu bu yüzden çıkarıyorum. Ondan sonra devam edelim, merak etmeyin. Ay. Burada da üzgün bir troll face. Yani niye yemişsin burada? Kendi cenazesine geliyor adam ya. Herhalde hayalet. Hayalet olduğunu sanmıyorum. Yoksa nasıl kendini şey yapabilirsen? Şimdi göreceksiniz yani merak etmeyin. Hadi. Ve 11'de kendisini asıyor. Ya senin kaç tane ruhun var ya? Hadi onu geçtim. Senden kaç tane var? 11,5 tane jumpscare yok. Ya bir tane kaç tane var yani, onu da merak ediyorum. 12 işte böyle kızıl bir sansürlü bir şey yani, sıra şey vücut kısmı birazcık sansür. Arkadaşlar şimdi bakın işte 12.5. Şimdi izliyoruz. 1, 2, 3 başlasın. Burada ise 9, page 9'a bir daha göstereyim. Bir dakika arkadaşlar. Gelecek, gelecek. Tamam, sakin olun, gelecek. Ha işte geldik şeye. Arkadaşlar burada kararıyor arka plan ve bembeyaz oluyor. Ve gözleri kayıyor falan ağzına ve gözler koyuluyor. Yani doğru gözleri. Artık şu doğru gözlerini görmekten ama sıkıldım yani. Arkadaşlar burada Roll the Dying. Yani Dying ölüm demek ya da ölüme gidiş gibi bir şey herhalde. Ölüme gidiş. Evet, ölüme gidiş. Çünkü ölüme gidiyoruz arkadaşlar yani. Bu şey yüzünden ve şimdi geldik page 13'e. Ne gülüyorsun? Allah'ım yarabbim. Bir de <laughs> yapıyor, tövbe tövbe ya. Ben bunu rüyamda korkmazsam ne bileyim yani. Bundan korkmayan da ben ne bileyim. Ve Troll Face. Burada da kumda şey olmuş ve arkada da böyle sanki bir Survivor mücadelesi var. Bir de arkadaşlar şurada yeşil bir yazı var. Arkadaşlar şu 3000 page'e başlıyoruz. Ve page 15. 16'ya da birazdan geçeceğiz. Çok heyecanlıyım. Neyse. Burada da şeyin karanlık hali. Page 9'a. Hep de page 9'a gönderme oluyor, ben anlamadım.
Ve işte 16'ya geldik. Mezarlık. Buraya yani ben ilk başta Samar sandım bu arada. Bir kırmızı göz bebekleri. Şimdi arkadaşlar ise bitiriyoruz videoyu. Arkadaşlar 17'ye bakmayalım. Neyse, bitiriyorum arkadaşlar videoyu. Hoşçakalın. Bay bay.